HomekoWorld serverında oynayarak 100.000 TL'lik masaüstü seti topluyorum serisinin 23. bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz dostlar? İlk defa bu şekilde giriş yapmak istedim. Yani bu şekilde derken şu anki ekranda gördüğünüz gibi oyunun giriş aşamasında hiç bu şekilde giriş yapmamıştım. Evet, girelim arkadaşlar oyunumuza. Evet arkadaşlar, akademinin 3. veya 5. günü mü? Bugün günlerden salı, 4. günü. Evet, şöyle madende kalmıştı. Biz ne yapıyoruz? Maradon'da direkt itemlere bakacağız arkadaşlar. Bu arkadaşlar niye Ruby Earring var? Buying yapıyor. 10M. STR 9. Allah Allah. Para ediyor mu bu? Yani 10M'ye buyluyor arkadaş. MS'lerden çıkmıyor mu zaten? Farm char'larını alıyorlar demek ki. Ruby Earring artı 9. Zaten bunlar hep 9 oluyor. Old Agility Necklace 45M. Old Elf Ring. Bunlar hep old takıları. Hiç düz yok. Gördüğünüz gibi. Priest 6'lar falan var. Diğer karakterde Old Priest Pendant 50M. Benimki Old Elemental Pendant ve LKP'leri Acar Pazar kardeşimiz sağ olsun. Tamam. Tamam. Buyladı benim için 3 tanesini. Crystal Earring. Shell alacağız arkadaşlar üzerimize. Old Agility Necklace. Bu sıra full old takıları. Hiç düz yok. Liboller 8M. Evet, geziyoruz arkadaşlar. Devam devam. Neler var neler yok. Topaz Pendant artı 9 2.5M. Golden Pendant. Bunlar hep artı 9. MS'den çıkan takılar. Old Agility Necklace 37M. Orada 45M vardı. Evet, şöyle bir sağ tarafa bakalım. Sağ tarafta neler var? Karakterler, hiç karakter analizleri falan yapmamıştık. Akademinin 4. günü arkadaşlar. Bir karakterlere bakalım. Şuradan ben bir tanesini bir seçeyim rastgele. Flaming Lamborghini. Bu adam zengin olmalı. Old Opal Earring, Old Opal Earring, Hero Valorlar, Shell'ler. Yani bu arkadaş bayağı zengin diyebiliriz. Evet, TPMC'e bakıyoruz. Artı 8 Mage Cloth'lar. Artı 6 Dagger Anti. Old Sacred Silver Earring. Old Elemental Pendant. Old Ring of Life. 98K'da NP'si var arkadaşlar. Bende 90K. Bende Flame Mage. Evet. Şöyle bir tane daha bakalım. Sepulture. Aziz dostlarımdan ben bu arkadaşı tanıyorum. O da beni tanıyor, seviyor hatta.
Flame Ring. Flame Ring artı 1. 688K'da NP'si var. Evet. Linen Set artı 7 HP. LKP'ler. Hellblast artı 2. Old Crystal Necklace. Magic Power bonus veriyor. 688K bayağı kasmışlar. İyi kasmışlar. Evet arkadaşlar, şöyle biraz daha pazardan mı baksak? Pazara bakalım biraz daha. Ne var ne yok. Şöyle merdivenlerden çıkalım. Yukarıya doğru. Neler var neler var. Bayağı kalabalık. Evet arkadaşlar, geziyoruz hala. Maradona kadar kalabalık ki. Bu Avedon 4 35 M arkadaşlar. Evet, sırada neler var neler. Hala bu ne kadar bu mavi ile yeşil nasıl fark var bu olarak onu ben çözemedim. Mavi Karus, yeşil şey mi yani? Eagle Eye 444 M, Old Opal 45 M. Maşallah etraf Opal kaynıyor. Old takılar kaynıyor. Evet, complete pantolonla helmet arkadaşlar 50 M. Belt of the Biji bu. 1.5. Güzel. Old Press Pendant 8.850. Old Elemental Pendant gördük şurada 8 mi arkadaşlar? Ucuzmuş. Evet, şimdi biz en iyisi gem kırmaya geçelim arkadaşlar. Gemlerimizi bir kıralım. Bankadan ben bu az da olsa gemlerimi alıyorum arkadaşlar. Gem kırmadan geçmiyoruz. Hiçbir zaman. Video içeriklerimizde gemsiz bir şey yok. Şöyle hemen kapayalım. İçerisinden bir tane çıktı. Evet, diğer gemleri kapatıyorum arkadaşlar. Gem kutusu gelmedi. Yine gelmedi. Fragmentlere geçiyoruz. Bakalım fragment geliyor mu? Fragment de gelmedi. Şey de gelmedi. Test unique. Evet, yine gelmiyor arkadaşlar. Gelmiyor, gelmiyor. Gelmiyor. Evet, hala gelmiyor. Yok. Yok arkadaşlar. Perla ne yapıyorsun? Duruydun üzerimizde ne güzel. Evet, devam ediyoruz. Allah Allah. Bukta kaldı herhalde. 287 adet içerisinden yine bir şey atmadı. Bir tane fragment alamadık arkadaşlar. 9 tane içerisinden yine fragment alabiliyoruz mu? Alamıyoruz mu? Evet arkadaşlar, bir tane Gem Accessory Box içerisinden inşallah gelir, inşallah gelir, inşallah gelir. 3 defa söylüyoruz. Evet, Lego. Evet arkadaşlar, Lego geldi. Demek ki neymiş arkadaşlar? 3 defa inşallah gelir diyormuşuz. Çok az gem olmasına rağmen çok güzel karda bıraktı. Yani 3-4 gibi olmaması gerekiyor bu takı. En güzel takı Flame Ring, Lego Hero.
Aynı yere dön hemen, koş 60'larla. Uzat 60 sollu, devam et, devam et, devam et. Vur kanka. Vur 60, çık geri. İçindekini staffla.
Geri doğru yürü ben de şimdi. Yürü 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 yürü. Karşıyı gördüm. Birlere doğru gidiyoruz.
Niye boşaldı da server böyle kimse yok?
Geri. Sola 70. Vur kanka. Yanda vur, yanda vur, yanda vur, yanda vur. Çık geri. Çıkma gel gel. Çık durma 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 durma. Stafflayarak çık. Durma. Durma. 2'yi aldım. 3'ü de aldım.
Karbonat mı?
Benle dön şimdi hemen. Bas tozlarını. Bas tozlarını yürü. Durma sakın. Çiftle kanka. Soluna hazır. 60.
Tamam Age.
Çık geri çık çık çık. İptal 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 iptal.
Tek değil.
Devam et ileri doğru. Koş çabuk. Tepe mayı var bak.
Bak.
Düştü. Uzat. Geri çık geri. Geri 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 geri. Geri. Yeme. Birliğe doğru bekle. Geri çık. En sol gelecek bak. Açıktan oyna. Açıktan oyna. Soldakilere uzat atmış hazır. Devam et. Devam et. Vur kanka. Tek 60 at. Gel geri.
Ya nasıl ölmedi ya?
Soluna sola bastır 70.
Geri çık, geri çık, geri çık, geri çık. En sola ileriye doğru yanlarla hazır ol. Dön. Vur yan. Vur 70. 70 kafana vur. Düş düş. Birliğinin kafaya dön, sağa dön. Yürü yürü yürü. 60. Vur tek 60. Vur 70. Vur 70. Sollu vur 70'leri sollu vur. Yanı vur kafana. Kanka vurun da ama. 3 tane asası kesemedik.
Çektim seni.
Oğlum ölmüyorlar mı bunlar? Tekleyin bari.
Çık çık çık.
Öldük öldük. Mageler geldi.
5'ler geldi.
Biri aç bekle. Hazır. Hazır. Atla vur kafana.
Bana bas vur, bana bas vur.
Devam et, devam et, devam et.
Staplayarak devam et önünü.
Tepeye doğru kaçtım. At tohumunu bir tur. At tohum. Az siktir. Tepeden mageler vurdu. Atma, atmayın lan Nova. Atmayın, atmayın. Arkana hazır ol 60'larla dön. Bas.
Oğlum Jose'yi kim çekiyor çekmemiş.
70'te vur, 70'te vur, vur 70'te vur. Devam et. Yürü, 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 yürü. Yürü. Önüne gördüm.
Sağım var.
70. Vur kanka. 60'ta vur, yanına vur.
Bana bas vur, bana bas vur.
Hemen solun mage var. BG'nin altına doğru. Yürü benimle. Yürü, yürü. Sollu yürü.
Mele geliyor.
Durma, durma, durma. Durma. Arkana 70. Vur kanka. 60 da vur. Durma, devam et, devam et. Nova atacaklar. Durma, durma. Durma. Yeme Nova yürü.
Restore sil.
Durma. Devam et, devam et. Buradan dön aşağı. Arkan geliyor bak. Durma sakın. Yürü. Düş aşağı. Düş, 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 düş. Devam et. En sağa gördüm. Birliğe doğru yürü. Yürü önüne 70. Sağlı. Vur kanka. 60 da vur, yan da vur. Vur, vur, vur. Çık geri doğru. Çık, çık, çık geri doğru çık. Durma.
Saplayarak çık aynen. Ha, güzel böyle sakin sakin.
Devam et. Yürü, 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 yürü. Arkana döneceğim de bas tozunu. Çiftle dön. Yürü, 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 yürü. İptal yürü. Devam et. Sağına 60.
Önümüz önümüz önümüz.
Vur çift 60. Geri çık bir adım. 2'yi vurma. Çık geri. Çık geri. Dağılacaklar. Gel gel. Çiftle. Yürü önüne. Devam et. Devam et. Devam et. Hazır. Vur. Çift 70. Sağlı vur. Magesine doğru vur. Magesine doğru vur bak. Magesi arkada tekle.
Tamam bırak gel. Bırak gel. İçindekini kesersin.
Bak Botman orası kaldı bak. Mage de geliyor ağaçlardan.
Geri çık. Ton at. Ton at. Ton at. Ton at. Biz toparlayıp oraya vuramayız. Novamız yok. At ton ölme. Sağlı vur. 70'te vur. 70'i kafana doğru vur. Yan 60'ta vur. Ranger serbest. Devam et ileri doğru. Devam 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 devam. Devam. Stopla. Stopla stopla.
Bize
Çıkartma. At tekini at at at. Sağına dön buradan. Sağına dön. Sağına dön. Birliği gördün bak. Birliğe doğru. Birliğe doğru yürü.
Nova yedik ya.
Mage geldi.
Hazır. 3, 2, 1.
Bekle.
Atla vur. Atla vur. Atla vur. Vur vur vur.
ırk var, ırk.
Lan vuramadım ya.
Maşallah.
Şiredeydi var ya.
Vallahi ben iki tane vurdum.
Ben de vuramadım.
Bir daha bir daha deneyelim. Çabuk çabuk gel. Bekliyorum.
Evet.
Hazır. Bekle. Hazır. 3.
İlk pres için.
Atla vur. Atla vur. Atla vur.
Sağ tepe var. Sol da var.
Devam et. Yürü. Sola doğru yürü. Uzat 60 devam et. Hazır önüne. Vur kanka. Yanda vursana. Yan iptal.
Öldüm.
Yürü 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 yürü. Yürü. Sağ dibe doğru devam et. Yürü yürü. En sola çite dön. Birliğe 70. Vur kanka. Vurma iptal. Yürü sağlı. Vur kanka.
Mageler vurdu.
Bir tek biz düşüyormuşuz gibi hissediyorum.
Alayım.
Abi nereden yürüyor bu piçler
Kalkalım.
Kanka adamlar sayfa atmıyor orada.
ya?
Bir daha vuracaklar.
Bir daha abi.
Kariyer potunu basmış olabilirim.
Orada değiliz. Toğunu vurdular. Toğunda bile Nova yedip öldüm. Anasını satayım.
<laughs>
Sola gelsene bir daha. Koş sola. Yiğido'yu aldım ben. Almadım. Sağına 70. Vur kanka. Yan da vur. Devam et. Yürü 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 yürü. Birliğe doğru devam et. İlerisine doğru bak. Devam et. 60 uzat uzat uzat. Vur kanka. Vur geri gel. Uzat devam et. Sağ 60 vur.
Sağım var.
Gel geri, bize kalmadı bu da şansını sikeyim be.
Kanka orada
Kanka zaten damage değmedi.
Ben
sağa vurdu.
Sağ vur.
Damage değmedi. Ya onlar dönüp bizi öldürseydi.
Birliği gördün. Biri gördün. Çık tepeye doğru 70. Vur kanka. 60 da vur. 60 da vur oraya. Oğlum buna da mı değmedi?
Öldüler lan.
Çık geri çık.
Evet 45 de atayım ha.
Benim değmedi. Tepeye vurdum dediğin yere. Birliğe vurdum değmedi.
Sollu gel. Sol. Birliği tut. Teklesene şunu. Tekle. Tamam tekleme düşmez. Devam et. Devam et. Devam et ileri doğru. Devam et. Devam et. Staff at geç şuna. Dön sağına 70. Vur kanka 60. Neyin varsa vur.
Ananı.
Lan be.
Taylandlı kimmiş ya? Ünlü mü?
Tayland'da kanka.
O kim oğlum?
Baksana paylaşmışlar direkt yayında diye.
Ne bileyim ama. Çok mu herhalde ya. Yürü yürü.
Benim ön alsanıza lan.
Z tek atsana şunu. Önüne. Gel ya yetişirsin sonra. Devam et.
Koş benimle. Sağını gördün, tepeye doğru bak. Koş. Çiftle. Uzat 60 hazır. Sağlı. Vur çift 60. Devam et. 2'ye atma, yürü. Sola doğru. Vur 60. İçindekine staff oyna. İçindekine staff oyna. Kafana 70. Vur. Mana bas vur. Mana bas vur.
De hadi mana.
Staff'ta kal. Staff'ta kal.
TP yap, devam et staff'a.
Aldım Josera'yı.
Lan restoran ölüyoruz ölüyoruz.
Non stop.
Hadi. Abi BP oynuyor bizimki. Yürü oraya koş. Koş oraya koş. Koş oraya çabuk. Arkan gelecek. Durma. Ton at. Ton at. Ton at. At ton at. Arkan mage geldi. At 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 at. Boş ölme.
Ulan son anda attım. Asas böyle yaptı direkt.
Beni de o asas kesti işte. Paco de Luca mıdır nedir?
Ha aynen.
Yok kanka.
Şu an geliyor.
Evet.
Demin gelmiyordu.
Şimdi geldi.
Tamam, mikrofon kendini kapatmış. Sabahtan beri diyorum ki kuryan çekti beni diyorum. Beni kurtarsanız da pezevenkler elinden diyorum.
Ha. Yürü benimle. Yürü yürü yürü. Yürü bak tepe geliyor.
Yırtınıyorum burada.
Durma. Bana yürü. Bana yürü çabuk. Öleceksiniz. Arka meleği gördün. Arkana hazır ol. Yanlarla dön. Vur. Vur 60. Vur 70.
Parazit Priest. Magesiymiş ama.
Abi düş be.
Hadi abi düşün anasını satayım. Bedduaydın lan vurunca.
Arkadaşlar itemlerimizi pazara koyduk. Lego çıkmıştı. 443M, Blue Dragon Necklace 4M, Libolu 15M'ye, Old Bronze Earring 5M'ye koyduk. 466M arkadaşlar. Lego'nun çıkması o kadar güzel oldu ki. Çok iyi oldu ya Lego. Arkadaşlar bu bölümün de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Diğer bölümde görüşmek üzere efendim. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler diliyorum.